Gün geçtikçe araçlarımızdan beklentilerimiz yükseliyor. Bu beklentilerimiz neler? Tasarımının göze hitap etmesi, performanslı olması, teknolojik özellikler barındırması gibi gibi. Bunun yanında aracın bir de ekstradan tasarruf sağlasın istiyorsanız sizin aracınız Lovato L P G'li Clio beş.
Aracımıza Lovato Ego modelini uyguladık. İsterseniz hangi parçayı nereye taktık, nasıl bir montaj yaptık hemen onları inceleyelim. Evet, parçalarımıza bakacağız. Elektronik kontrol ünitemiz hemen akünün arkasında, tesisatımız geliyor buradan. Regülatörümüz yani buharlaştırıcımız aracın sağ tarafında, enjektörlerimiz var. Filtremiz ve basınç sensörümüz de yine aşağı tarafta yer alıyor. Düğmemiz direksiyonun hemen sol tarafında aşağıda yer alıyor. Dolum ucumuz kapağın, benzin kapağının hemen içerisinde, sanki orası için üretilmiş gibi. Tankımız simit şeklinde ve kırk altı litrelik tank bu araca sığıyor. Uzun uzun kilometreler götürsün diye. Evet Osman Bey, bir aracımızı daha test ediyoruz.
Evet Utku Bey.
Aracımız bir nokta sıfır turbo beslemeli T C E adı verilen, aynı zamanda X-Tronic yani otomatik yüz beygirlik bir araç. Clio beş, e, çok güzel satış rakamları var. E, artık yani servislerde bulamıyorsunuz bu aracı. İşte yazılıyorsunuz, işte gelince falan anca alabiliyorsunuz. Clio dörde nazaran Clio dörtte sıfır nokta dokuz T C E'lerden, e, biz biliyoruz bu motoru. Yani aynı motor olmasa da çok yakın bir motor. Yine üç silindir, yine turbo beslemeli. Clio beş ve Clio beşte aynı zamanda üç tane, e, motor kombinasyonu var.
Evet.
bir nokta sıfır S C E tamamen turbosuz ve atmosferik bir motor.
Turbosuz.
bir nokta sıfır T C E yüz beygir, yani bu içinde bulunduğumuz araç. Ve bir de bir nokta üç T C E motorumuz var. O da birazcık daha performans arayanlar için diyebiliriz. Ee, bizim daha önceden Duster ve Megane'larda anlattığımız motor bir nokta üç T C E motorumuz. Ve şu anda da bir sıfırın içerisindeyiz. Aracın motor sesi, turboyla uyumu son derece güzel. Kullanımı çok güzel, direksiyonu çok şık. Clio'larda Sağ alttaki joystick değişti Clio beş ile beraber. Çok güzel tasarımda.
Evet, biraz daha teknolojik özellikleri artmış gibi.
Evet. Aynı zamanda touch modelindeyiz. Yani ekranımız var. Ee, Joy modeline ek olarak birkaç seçeneğimiz daha var. Yani daha da konforlu bir araç.
Biraz daha krom aksesuarlar eklenmiş.
Evet.
Bunlar çok şık olmuş. Benim ilk gözüme çarpan bu olmuştu zaten. Hani biz bunları böyle B M W'lerde, Audi'lerde görmeye alışkındık. Renault Clio'da görmek biraz böyle bizi mutlu etti.
Aynı zamanda L E D tasarımlı farlar. Biraz Megane-vari diyebiliriz.
Evet. Tabii zaten önden bakınca hani arkadan e, görüyor olsak bu aracı ben kesinlikle Megane derim.
Evet. Evet.
E, tasarımsal anlamda bir önceki nesline göre çok fazla farklılık yokmuş gibi ama gerçekten çok büyük farklılıklar da var.
Evet. Özellikle renklerinde farklılıklar var. E, mercan turuncu kullandığımız araç.
Ya renkleri zaten bu, bu e, modelde çok güzel renkler kullanmışlar.
Çok, yani araç buradayım diyor. Gelelim L P G kısmına. Yani bizi ilgilendiren tasarrufuna, performansına, e, araç turbonun torkunu L P G'de de hissettiriyor.
Evet, bizi ilgilendiren kısım.
İşte kickdown yapıyoruz. Şu anda e, direkt atılıyor. Her ne kadar yüz beygir olsa da, yani tam anlamıyla bir performans arabası olmasa da sizi kesinlikle e, mahrum bırakmıyor o güçten.
Tabii ki.
O gücü hissediyorsunuz. Lovato e, ile yüzde elliye yakın tasarruf sağlıyoruz. Performans kaybı olmuyor ve de e, araçlar hep sıfır araçlar tabii. E, Clio beşler yani neticede yeni çıktı. Araçlarımıza Lovato olarak motor garantisi sunabiliyoruz. iki yıl olur, üç yıl olur. E, her türlü sistemin de arkasındayız. İşçiliğimizin de parçamızın da yani tam anlamıyla son derece memnun kalacağınız e, güzel bir sistem olacak arkadaşlar.
bir sıfır T C motorun özelliklerinden bahsedelim. Yani bu bir üç e, T C motordan farklı.
Evet, daha farklı.
Direkt enjeksiyon değil.
Direkt enjeksiyon değil.
E, yani bu şu anlama geliyor. Hiçbir şekilde benzin püskürtmesi yok. Yani diğer kitlerimizde bir yüzde on beş, yüzde on oranında benzin püskürtmesi oluyor. Bu tamamen gaz kullanıyor.
Evet.
Yani hiçbir şekilde benzin kullanımına ihtiyaç duymayan bir motor.
Evet. Doğru. Bizim sıralı sistem e, önerdiğimiz, sıralı sistemin uygun olduğu multipoint enjeksiyonlu araçlardan, yani direkt enjeksiyonlu değil. Yani benzin enjektörleri diğer e, T C bir üç T C'lerde olduğu gibi direkt yanma odasına açılmıyor da daha çok ısı almadığı için benzin takviyesine gerek kalmıyor ve araç sadece ısınırken benzin kullanıyor ve de gerek duyarsa soğutma amacıyla bir iki damla damlatabiliyoruz ama Genel olarak herhangi bir kullanımda e, benzin ibresini düşecek, benzinin azaldığını hissettirecek bir tüketim olmuyor.
Evet.
Yani dolayısıyla yüzde elliye yakın bir tasarruf sağlıyor.
Evet.
Ya hani derler ya sanayi e, dilinde, tabirinde az yakan çok kaçan araba istiyorum. İşte bu.
İşte o bu. Bu o, o araba.
Evet.
Bu o araba abi.
Az yakar, çok kaçar. Cazibesi çok güzel. Çok güzel tasarımlar var. Çok güzel incelikler var araçta. Ee, yani çok keyifli de bir araç.
Başka neler söyleyebiliriz araçla ilgili Utku Bey? L P G'sinden bahsettik. Tasarımıyla alakalı zaten e, internette, YouTube'da bir sürü video var. Senin izlenimlerin nedir?
Benim izlenim, izlenimim e, öncelikle Renault çok güzel bir e, atılım yapmış. sıfır dokuz Clio dörtlerde otomatik şanzıman yoktu.
Evet.
bir sıfır T C ile otomatik şanzıman koymuşlar. Yani arabanın yakıtı, performansı, vergisi, her şey optimum seviyede diyebiliriz. Onun için çok satıyor. Yok satıyor deniyor ya, denir ya hani, yok satıyor.
Yani yok sattı. Peynir ekmek gibi sattı abi.
Evet.
Kuyruğa girdi ya millet bayilerin önünde.
Evet yani ama tabii bunu da hak ediyor.
E, hak ediyor o yüzden.
Yani fiyat performans da on numara. Gerçekten çok güzel bir araç. Aslında araçla ilgili söyleyeceğim gerçekten negatif bir yan yok. Sen görebildin mi hiç negatif bir yan?
Yani ben e, aracı zaten tasarımına hayran kaldım. Gidişi çok güzel, sürüşü çok keyifli, yalıtımı çok güzel. Yani şu homurtusu, şu sesi falan çok keyif veriyor insana.
Evet. Turbonun sesi gerçekten içeriden bir hissediliyor ve aynı zamanda o performansı da hissediyorsunuz. Keyifli, tasarruflu, performanslı, güzel bir araç. Yani aracımızın ortalama yakıt tüketimi de beş buçuk altı litre civarında benzin tüketimi. L P G'de de altı buçuk litre civarında olacaktır. Ki uzun yolda beş litrelere düşecek bu tüketim. Gayet güzel. Evet, toparlayacak olursak aracımıza Lovato Ego modelini uyguladık. Ekonomik, güvenli ve optimum sürüşler için kitimiz, Türkiye genelinde iki yüz elliye yakın bayimiz sizlerle ve bütün bayilerimizde de iki yıl L P G garantisinin yanında iki yıl motor garantisi ya da üç yıl motor garantisi alabilirsiniz. Keyifli sürüşler dileriz. Umarım video size faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.